Fenerbahçe transfer dönemi bitmeden bir kez daha herkesi şaşırtmayı başardı. Jose Mourinho yönetimindeki Sarı Lacivertliler, Diego Carlos ve Milan Skriniar'dan sonra Anderson Talisca'yı da kadrosuna katmak üzere harekete geçti. Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'da forma giyen Brezilyalı yıldız için özel uçak bile hazırlandı. İşte Talisca'nın uçağının detayları ve geliş saati. Talisca, daha önce Beşiktaş formasıyla Süper Lig'de büyük ses getirmişti. İki sezonluk Türkiye macerasında 47 lig maçına çıkan başarılı futbolcu 27 gol ve birçok asiste imza atarak taraftarın gönlünde taht kurmayı başardı. Fenerbahçe, hücum hattını güçlendirmek adına bu golcü özelliğiyle öne çıkan ismi kadrosuna ekleyerek şampiyonluk yarışındaki iddiasını perçinlemek istiyor. Edinilen bilgilere göre Talisca ile 1,5 yıllık bir sözleşme yapılacak. Yıllık ücretin 3 milyon euro civarında olduğu ve bazı performans bonuslarını da içerdiği öne sürülüyor. Özellikle Avrupa kupalarında göstereceği performansa bağlı olarak ek primlerle birlikte Brezilyalı yıldızın geliri daha da artabilir. Bu arada Talisca'nın eşi Caroline Freitas, kişisel sosyal medya hesabından Suudi Arabistan'a duygusal bir veda paylaşımında bulunarak "Burada yaşadığımız anlar kalbimizde hep özel kalacak" ifadelerini kullandı. Bu paylaşım transferin kesinleştiğine dair taraftarları daha da heyecanlandırdı ve artık geri sayım başladı. Fenerbahçe taraftarları yıldız ismi beklemek için hazırlıklara şimdiden koyuldu. Son gelen bilgilere göre Talisca bugün saat 21'de İstanbul'da olacak. Bu kritik transferin resmi duyurusu ve yapılacak sağlık kontrolü hakkındaki tüm gelişmeler için takipte kalın.